Hayda. Sen ne yapacaksın? Hayda. Hayda. Helal olsun.
Easy go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben KNGiko. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da en iyi vuruşları izleyeceğiz. Efsane vuruşlar var. Yani bir ikisine baktım. Gerisine bakmadan düzenledim. Yani efsane vuruşlar var. Başka bir şey demek istemiyorum. Video geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar benim kendi oynadığım, yani kendi ekibimle PUBG oynadığım bir video gelsin mi gelmesin mi? Bunu da yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şöyle ilk videomuza başladık. Ne yapacak? M24 ile adamı çok güzel indirdi. Vallahi bir şey diyeceğim de efsane. Harbiden efsane yani, yakından vurmuş. Yakından vurmuş ama onu böyle şey yapmak, tam ayarında yapmak biraz şey istiyor. Dur bir şöyle bir bakayım neyle yapmış, gözleme yapmış diye. Yok, bildiğin direkt bu çeviriyor. Ama hakikaten çok güzel vurmuş. Hakkını vermiş yani M24'ün. Hemen şöyle ikinci videomuza geçelim. Şöyle. İkinci videomuzda böyle. Hadi bakalım. Vallahi helal olsun. Adam havada vurdu. AWP ile adam havada vuruyor yani. Bir şey diyemiyorum yani. Şaşırdım. Çok fena şaşırdım. AWP ile adam vurmak ne bileyim, kalan 11 leş 4. Azerbaycanlı kardeşimiz. Buradan Azerbaycan'a da selamlar. Hemen şöyle ikinci videomuza da geçelim. Bakalım. Sen ne yapıyorsun kral? Bak, bu normal bir şey. Yani dürbünü açıp adam vurmak zor bir şey değil ama bir anda böyle çıkıp vurmak da kolay bir şey değil. Ama seni de tebrik ederim yani. Sen de güzel vurmuşsun. Hakkını veriyorsun yani AWP'nin. Helal olsun. Şöyle diğer videomuza da geçelim. Bu arada 15 tane video var. Şurada bir yere koyacağım zaten. Hangisini beğendiyseniz diyecektim. AWP ile no scope. O mesafeden onu nasıl yaptın? Kral, çok şaşırtıcı. Şöyle bir daha bakıyoruz. Bak, bir denedi olmadı. İkinciyi denedi, vurdu. Çok iyisin. Çok iyisin. Bu arada adı da şöyle bir şeymiş. Adını okuyamadım. Kalan 26 leş 1. Helal olsun. Vallahi çok güzel vurdun.
Diyecek hiçbir şey yok vallahi. Adamlar çok iyi vuruyor, çok iyi de oynuyor oyunu. Hemen şöyle. O uzaktan da onu nasıl vurdu ona da <laughs> şaşırdım. Yani bak bak. Buradaki anlatılmak istenen neydi onu anlamadım. Yani o adamın orada olduğunu sen nereden biliyorsun bir kere? Bak. O incelikten vurdu. Onu daha yeni anladım. İncelikten vurdu. Güzel. Ama sen o adamın orada olduğunu nereden biliyorsun? Olsun. Adam yine de güzel vurdu. Helal olsun valla. Oynuyorsunuz bu oyunu. Hemen şöyle iki videomuza geçelim. Bak. Bu videoyu izlemiştim. Bu video çok güzeldi. Adam AWP ile son alana kalmışlar zaten. Bak. Tak. Çok iyi. Bu çok iyi. Ben bunu sevdim. Ben burayı sevdim arkadaşlar. Yani uçmalı. Evet arkadaşlar, 6. videomuz buydu. Yani dediğim gibi adam çok iyi vurdu. Vallahi helal olsun. Yani bu kadarını yapamayanlar da var. Yani yapanlar gördüğünüz gibi zaten <laughs> çok iyi yapıyorlar. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Şöyle hemen 7. videomuza geçtik. Bak. Hayda. Bak bu silahın adını unutmuştum işte. Neydi ya? Ama yani bununla vurmak da çok iyi bir şey. Yani ne bileyim vallahi adam çok iyi vurdu. Bu mesafeden bu kadar güzel vurmak. Bir de 2 tane almış, <laughs> görüyor musun? Adam bunda usta herhalde. Bir de kalan 17 kişi. Adam hala bunlarla şey yapıyor. Vallahi adam video çıkartmaya çalışıyor herhalde. Diyecek bir şey yok. Hemen şöyle 8. videomuza da geçelim diyeceğim, bir dur. Bak. Aha, burada da bir tane var. Allah'tan geçmemişiz. Ama sen duran adama sıkmışsın. Bu fazla şey olmamış. Duran adama sıkmış yani. Bak. Buradaki güzeldi. Buradaki güzeldi. Ama burada duran adama sıkmış. Buna fazla bir şey diyemem. Ama yine de bununla vurmak biraz şey istiyor. Hemen şöyle diğer videomuza geçelim. Bunu da izlemiştim. Tabancayla vuruyor. Bu fazla zor bir şey değil zaten. Ama belki atlayarak vursa daha iyi, daha iyi, hoş olabilirdi. Ama neyse, bunu da yapmışsın. Ellerine sağlık. Bir dahaki videoya geçtik. Sen ne yapıyorsun hacı? Bak. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Adam nereye gideceğini öyle bir hesaplamıyor. İlk deniyor, olmuyor. Adam ikinciyi biraz öne alıyor, deniyor. Adamın beynini deliyor. Helal olsun vallahi. Hiçbir şey diyemiyorum. Ağzım açık, <laughs> ben de sizin gibi izliyorum şu an. Bak sen ne yapacaksın? Hayda. Demirin üstündeki adama sen noskop mu attın?
Abi şu an çok şaşırıyorum. Demirin üstündeki adama noskop attı. Siz ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Siz PUBG oyuncusunuz. Oyuncu konuşamadım. Siz PUBG oyuncususunuz. Heh, bak şimdi oldu. Bir an Türkçeyi unuttum. Her neyse şimdi bir dahaki videoya geçelim. Bak bunu izlemiştim, biliyorum bunu. İzliyoruz abi, sen merak etme, seninleyiz. Hayda. Bak bunu izlemiştim ama her izlediğimde şaşırıyorum. Vallahi adam çok güzel vuruyor ya. Yani arabada giderken duran bir adama AWP'li 6x çok zor bir şey yani. Siz ne yapıyorsunuz ya biraz, neyse şöyle bir dahaki videoya geçtik. Uçmalı kaçmalı bir şey yine. Oha. Oha. Bak bir de şeyi çekiyor. Silahın adını da unuttum. Her neyse. Bir de onunla diğer adamı mı vuracaksın şimdi? Vuramadı. Ama ya helal olsun, AWP ile oradan bir kişiyi aldı ya. O da iyiydi bak. Adam ışınlandı anasını satayım. <laughs> Ama yalnız çok iyi vurdu. Helal olsun. Bir de kafadan vurmuş. Yani o da ayrı bir şey. Yabancısın herhalde. Evet yabancıymış. Türk'ü vurmuş. Bu yüzden sevmedim seni. Ama vuruşunu sevdim. Bak vuruşunu sevdim. Hemen şöyle diğer videomuza geçelim. Sen ne yapıyorsun? Üstte gülme efekti falan, gülme şeyi koymuşlar şuraya. O mesafeden tabancayla vuracağım deme bana. Abi o mesafeye kadar tabanca mermisi gidiyor mu? Gidiyormuş demek. Her neyse de adam efsane vurdu be. Kral sen ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş gel. Yavaş gel. Öldüreceğim bizi. Böyle bir dahaki videomuz öf. Adam bir anda kafayı vurdu, kapandı. Bak. Geliyor, geliyor. Vurdu. Bak helal olsun. Ben de çok iyi bir yerde yakaladım ama. Nasıl adam efsane vurmuş valla. Bir anda o dürbünü açıp bir anda vurması ayrı bir şey ya. Her neyse çok iyi vurmuş. Gördüğünüz gibi. Valla helal olsun. Bir şey değil mi? Türk Türk'ü vurmuş. O başka video yok mu? Başka video yokmuş. Evet. Her neyse bugünkü videolar çok güzeldi. Sevdim. Aralarında en sevdiğim bu. Abi. Abi bununla yani bu mesafeden ilk adamı alıyorsun. Anladık. İkinci adamı da alıyorsun. Vallahi bir şey değil mi? Çok büyük bir başarı ya. Bu adam aynı adam mı? Bir bakalım.
Evet bak. Killer. Bu da killer. İkisini de alıyor mu? Düşürüyor mu? Bak bunu alıyor. Ama öncekini düşürüyor. Vallahi yine de helal olsun. Adam çok iyi. Ha bu arada şurada yazıyor. Arbalat. Arbelat. Evet, Arbelat. Arbelat'la bunu yapmak bence çok zor bir şey. Yani ikincisi zor olmasa da, bu zor olmasa da yani bu çok zor bir şey olması lazım. Giden adama sen Arbelat'la nasıl vurabiliyorsun? Kral, Allah helal olsun. Burada da duran bir bota kesin vurmuştur. Eminim öyledir. Ama buradan da Azerbaycan'a selamlar. Kardeşimiz Azerbaycanlıymış. Gördüğüm kadarıyla, anlaşıldığı kadarıyla Azerbaycan bayrağı var. Her neyse, bugünkü pubg Mobile en iyi vuruşlar videosu bu kadardı arkadaşlar. Dediğim videonun başında dediğim gibi benim oynadığım, arkadaşlarımla oynadığım pubg Mobile videosu gelmesi için yorumlarda belli edin ve daha çok böyle pubg mobile en iyi vuruşlarında gelmesi için kesinlikle ve kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.